Basın ve Göle kamuoyuna duyurumuzdur. Pazar günü yapılan Göle Dernekler Federasyonu'nun olan seçim kongresine İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde akım eden tüm Göleli hemşerilerimize ve delegelere en derin saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Kendi örgütsel yapılarına omuz vererek oralara bir iradeyi taşıma adına gelip oralarda oyunu kullanmak isteyen bu Göleli halkımızın ne kadar politik ve örgütlü bir halk olduğunun göstergesiydi. Bu duygu ve düşüncelerle o salona biz de girerken örgütsel yapımızın oluştuğu Göle Dernekler Federasyonu'nun üst çatısında tüm hemşehrilerimizi <clears throat> kucaklayarak sevgi dolu, barış dolu, kardeşliğin, hoşgörünün hakim olduğu bir anlayışla tüm halkımızı kucaklayıp ve onlarla birlikte bu toplumun sorunlarını gidermek için ortak akla ihtiyacımız vardı. Bu duygu düşüncelerle girdiğimiz bu salonda kurulan divanın bazı eksikleriyle beraber daha sonrasında bu topluma yaşanan, yaşatılan oradaki huzursuz, huzursuzluklardan dolayı şahsım adıma ve ekip arkadaşlarım adına özür diliyorum. Bu konulara vesile olmak istemezdik. Yaşanan olaylar bizimle de alakası olmayan olaylardır. Bununla alakalı Sayın Basın Sözcümüz, Sayın Başkanım Çetin Kılıç, siz değerli kamuoyuyla bazı bilgiler paylaşacaklar. Buyurun başkanım.
Ee, Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ee, dördüncü olan e, genel kurulda yaşanan e, olaylardan dolayı divanın olmuş, almış olduğu kararın iptal gerekçesinin sebep ve sonuçlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Divan kurulunda yapılan tespitte mükerrer oy kullanıldığı ve bu oy sayısının yaklaşık yüz otuz beş olduğu divan tarafından tespit edilmiştir. Bu birinci husus. İkincisi, birden fazla oy kullanma listesi divanda görülmüş ve bu durumun da başlı başına seçim iptaline gerekçe olduğunu hukukçularımız bildirmişlerdir, söylemişlerdir bu durumu. Üç, mevcut yönetim divan oluşumunda olması gereken, yani verilmesi gereken bilgi ve belgeleri divana vermediğinden kanunen divan oluşmamıştır zaten.
Aynı zamanda bu da başlı başına seçimin iptal gerekçelerinden birisidir. dört. Göle kamuoyunun yakından tanıdığı gazeteci kimliğiyle bilinen ve mevcut federasyon başkanının amcası Mustafa Küpeli mükerrer oy kullanırken kameralar eşliğinde, hatta birkaç arkadaşımızın şahitliğinde yaptığı kusur tespit edilmiş. Bu durum divana bildirilmiş. Ayrıca bu durumla ilgili video kaydı sosyal medya platformlarında da paylaşılmıştır. beş. Adayımız Sayın Talip Kaya yaşanan bunca olumsuzluklardan dolayı itidalli davranarak istenmeyen olayların önüne geçmek için seçim salonunda divanın gözetiminde yaşananları kısaca anlatarak Göle'nin barış ve huzuru için kendisinden desteklediği kitle ile birlikte salondan ayrılmıştır. Bütün bunların ışığında Başkanımız Sayın Talip Kaya seçimden imtina etmediğini bildirmiştir. Şayet adil, eşit ve güvenilir bir ortam sağlanırsa bu noktada seçime gitme konusunda Göle dinamikleriyle birlikte onların da katılım sağlayarak hemen bir seçime gitmemiz gerektiğini ifade etmiştir defalarca.
Ee, Sayın Başkanım teşekkür ediyorum. Ee, tabii bu kamuoyuyla bilgilendirme sonucundan sonra yine e, hukuku boyutuyla da Sayın Avukatımız sağımızda e, hukuku boyutuyla sizleri bilgilendirme adına buyurun Sayın Avukatım.
Ee, arkadaşlar, divanın oluşumundan, divanın aldığı iptal kararına kadar hukuken bir divan söz konusu değildi. Fiilen bir divan var. Çok iyi niyetli seçim yapmak amacındaydı. Nitekim yaptı da. Ancak basın açıklamasında da basın müşavirimizin e, özet olarak geçtiği olaylar tarafımızdan ve seçim salonunda bulunan bütün katılımcılar tarafından görülmüştür. Yine basın açıklamasından görüldüğü gibi seçimin iptalini gerektirecek birkaç olay yaşandı. Sonuç itibariyle divan itirazlarımıza dikkate alarak yapılan hataları kayıt altına alıp seçimi iptal etme kararı almıştır. Şu anda hukuken bir seçim yok. Hukuki bir seçim varmış gibi, seçim kazanılmış gibi sosyal medyada yapılan algı operasyonları kesinlikle asılsızdır. Asıl olan somut olgulardır. Bu konuda divanımıza teşekkür ediyoruz. Divan verdiği kararla hukuki, ahlaki ve vicdani bütün gerekleri yerine getirmiştir. Bundan sonra ne yapabiliriz? Bir aylık bir süremiz var. İşin hukuk boyutu olarak seçimin zaten iptal edilen bir seçim için tekrar bir seçimin yapılması için müracaat edebiliriz. Veya mevcut yönetimin yasal gereklerini yerine getirmediği için kayyum atanması konusunda dava açabiliriz. Ancak biz prensip olarak kayyum atanmaya karşıyız. Bu sürece Göle'nin dinamiklerini de katarak yeniden açık, şeffaf bir seçim yapması için gerekli bütün girişimlerde bulunacağız. Bir Göleli olarak Göle'nin bu yaşanan seçim sürecinde Göle'nin imajına zarar veren <laughs> maalesef bazı şahısların da Göle'yi bağlamayacağını, Göle'nin bunlardan ibaret olmadığını, Göle zaten e, mevcut ilçemizde dinamikleriyle, iyi yönleriyle biliniyor. Onun için evet, olumsuz bir durum yaşanmıştır. İlçemiz adına olumsuz değer yargıları oluşmuş olabilir ama bu olumsuzları yapanlar Göle kamuoyunun yüzde biri bile değil. Dolayısıyla bağlayıcı değiller. Bu konuda e, biz Göle halkına, Göle'nin bütün dinamiklerine güveniyoruz. Hep birlikte Göle için yeniden seçime gitme kararı almış bulunuyoruz. Teşekkür ederiz. Kamuoyuyla duyurulur.
Ben Sayın Avukatıma ve Sayın Basın Sözcüme çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Avukatım hukuki bilgileri bilgilendirerek sizleri aydınlatmıştır. Sayın Basın Danışmanımız da sizi yine metinleriyle aydınlatmıştır. Göle'nin hatırına, Göle'nin birleşenleri olarak Göle'ni, Göle'yi ve Göle halkını örgütüyle, yapısıyla vizyon katarak en üst seviyelerde bölge ve yöre halkı dernekler arasında ve e, sivil toplum kuruluşları arasında e, vizyonu bir yapıya getirmeyi hedefliyoruz.
Amacımız Göle toplumunun barışını, birlikteliğini, kardeşliğini, hoşgörüyle kucaklayarak bir bütünlük içerisinde sürdürülebilmektir. Hepimizin sevdası doğduğumuz o coğrafya ve Göle halkına olan bu aidiyet duygumuzu yerine getirme düşüncesiyle tekrar sağduyulu davranmaya, barışı, kardeşi, hoşgörüyü kucaklayarak bu felsefeyle tüm Göleli halkları içine katarak bu yaşanan olaylar da Göle kamuoyunun vicdanına bırakarak biz salonda ve salon dışına kadar tüm kitleye ben barışçıl bir yaklaşımla özellikle sükuneti sağlama adına bu hem Göle toplumumuz adına hem de Göle halkının geleceği için ne demiştik? Göle'nin geleceğiyle geçmişini birleştireceğiz. Bu duygu düşünceyle geliyoruz. Biz bu kararı bizimle beraber yürüyen yol arkadaşlarımızın tamamıyla bütünlüğünü sağladıktan bir istişareler sonucunda köy dernek başkanları ve yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte bu kararı almış, onların vermiş olduğu yetkiyle bu yetkiyi kullanarak siz Sayın Göle kamuoyuna bilgilendirme açısından açıklamamızı yaptık. Bundan sonraki süreçte tüm Göle halkının bu konuya duyarsız kalmamaması için bu ortak aklın, vicdanın, insani ahlakı olan tüm değerlerimizi koruma adına hemen tekrar Göle iradesini bir arada tutma adına tekrardan hiç uzatmadan bir arada seçime gitmeye kararlıyız. Tüm Göle kamuoyunda da bilgilerimizi sunuyoruz, saygılar sunuyorum.